Dostlar, 2024'te emekliler açlık sınırının altında ve bir yerlerde iş yaparak, iş arayarak işsizlik bir durumda, yoksulluk bir durumda geçirdiler. 4 kişilik bir ailenin 20 kuru yemiş bedelinin 4000 lira olduğu bir yerde emekliler nasıl yeni yıl kutlayabilirdi? Maalesef bunu kutlayamadık. Sevgili dostlar, siz de biliyorsunuz ki yoksulluk sınırının altında yalnız emekliler değil. Yeni açıklanan 22.104 TL'lik asgari ücret maalesef asgari ücretle çalışan insanlarımızın da ihtiyaçlarına cevap vermedi. Bugün pazarı araştırma yapan anket ajanları, firmaları bir beyaz lahananın kilosu fiyatının artışının %179, mandalina fiyatının %135, patlıcanın fiyatının %116, limonun fiyatının %198 arttığını gördük. Fakat bugün TÜİK'in açıkladığı rakamlara baktığımızda hakikaten dağın fare doğurduğunu görüyoruz. Açlık sınırında olan emeklileri daha da açlık sınırına yaşamaları koşullarına çekmelerinde hiçbir tereddüt etmediler. Biz Cumhurbaşkanı'ndan şunu beklerdik. 2024'ü bize emekliler yılı ilan etmişlerdi. 2025 yılına da daha insanca yaşayabilecek koşullarda girmesinin bir ücret artışını beklemek isterdik. Maalesef 2024'te bize bağışlamış olduğu yoksulluk sınırını 2025'te ölüm sınırının altına gelecek kadar düşük gösterdiler. Bizi emeklileri bir sosyal vaka olarak değerlendiriyorlar. Kesinlikle biz emekliler bir sosyal vaka değiliz. Biz çalıştığımız dönemlerde bu ülkenin kömüründe, bu ülkenin madeninde, bu ülkenin enerjisinde, her alanında alın teri olan insanlarız. Emekliye ayrıldıktan sonra insanca yaşayabilmek için biz maaşlarımızı ödemiş olduğumuz primler üzerinden değerlendirilmesini bekliyor idik. Maalesef bizim yatırmış olduğumuz primlerimiz beşli çete dedikleri kendi yandaşlarına peşkeş çekerek bizim primlerimizi bile bizim maaşlarımıza yansıtmadılar. Ama
Çetelere değil, emekçiye bütçe.
Çetelere değil, emekçiye bütçe.
Bugün televizyon ekranlarına çıktıklarında veya kendi grup toplantılarında veya örgüt toplantılarında Türkiye'nin gelişmişliğinden bahsediyorlar. Otoyol yaptırdık diyorlar. Oysa otoyollar araç geçici garantisiyle yapıldı. Şehir hastaneleri açtık diyorlar. Oysa hasta garantili hastane açtılar. Bugün Türkiye bütçesinin %46'sını maalesef bu tür yerlere aktarıyorlar. Çalışanlara, emeklere sefaleti uygun görüyorlar. Sefaleti dayatıyorlar. Sevgili dostlar, biz asla bunu kabul etmiyoruz. 2024 yılını bize her ne kadar emeklilik yılı ilan ettiyse de 2005 yılında artık emekliler kendi kaderlerini kendileri tayin edecek. Hakikaten bu konuda emekliler kararlı, emekçiler de kararlı. 2005 yılı artık sokakların, alanları 2025 özür diliyorum, alanların ısıtılacağı bir dönemi yaşatacak. Biz emeklilerden yalnız şunu rica ediyoruz. Lütfen arkadaşlar, arkadaşlarımız sloganlarında belirtiyorlar. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diye. Tüm emeklileri, tüm Emekliler Sendikası altında örgütlenmeye çağırıyoruz. Tek başımıza bir şey yapamayacak. Onun için sevgili dostlar, örgütlülüğümüzü daha da güçlendirelim, daha da genişletelim. Bugünkü basın açıklamamız, programımızı aslında bizim konuşmalarımızın yerine emeklilerin kendi dillerini, kendi dilleriyle, kendi anlayışlarıyla, kendi tespitleriyle açık kürsüye dönüştürdük. Ben şimdi sözü emekli arkadaşlarıma bırakıyorum. Emekli arkadaşlarım kendi doğruları doğrultusunda sorunlarını dile getirip taleplerini haykıracaklar. Teşekkür ediyorum.
Bizler bugünkü yaşadığımız bütün problemlerin, emekliliğe ilişkin bütün problemlerin temelinde 2008 yılında gerçekleşen 5510 sayılı yasa temel alıyor. 5518 sayılı yasanın iptal edilerek yeniden içinde memurların da emeklilerin de olduğu yeni bir yasanın yeniden yapılanmasını istiyoruz. Bu yasa emekliyi tanımayan yasa. Emeklinin hakkını gasp eden bir yasa. Çünkü nereden biliyoruz? Bugünkü bizim yaşadıklarımızdan, bugünkü geldiğimiz durumdan biliyoruz.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekli arkadaşlarım, sayın basın mensupları, hepinize merhaba. Birkaç ay öncesine kadar çalışan bir eğitim emekçisiydim. 3 ay önce resen emekli edildim. Şimdi eğitimin sorunları, azıcık eğitimin sorunlarına değinmek istiyorum. Şimdi deveye sormuşlar boynun niye eğri? Deve de nerem düzgün ki demiş. Arkadaşlar, 30-40 yıl öncesine kadar bu ülke, bu güzel ülkemiz kendi kendisine yetebilecek birkaç ülkeden birisi iken bugün saman ithal eder duruma gelmiş. Savaş halindeki Ukrayna'dan buğday geldiğinde düğün bayram yapar durumuna gelmiş. Şimdi AKP iktidarı sayesinde ne yazık ki eğitimde korkunç darbeler almış. Ben kısaca eğitimin mevcut durumunu özetlemek istiyorum. 2024-2025 eğitim öğretim yılı Türkiye'de eğitim sisteminin karşı karşıya kaldığı derin sorunların gölgesinde başlamıştır. Ekonomik krizin ağırlaşarak sürmesi nedeniyle eğitim masraflarının artması, ÇEDES ve benzeri projeler üzerinden eğitim dinselleştirilmesi çabaları, laikliğe ve bilime aykırı müfredat değişiklikleri, öğrencileri mesleki eğitim merkezlerine yönlendirme girişimleri, öğretmenlik mesleği kanunu, ÖMK tartışmaları, çok sayıda bölgede taşımalı eğitime son verilmesi gibi konular bu eğitim yılının temel tartışma başlıkları arasında yer almaktadır.
Kardeş! Diyanete değil,
eğitime bütçe, Diyanete değil, eğitime bütçe, Diyanete değil, eğitime bütçe. Arkadaşlar, eğitimin sorunlarını çok kısa başlıklarla anlatmaya çalıştım. Sayfalar dolusu, ciltler dolusu kitaplar eğitimin sorununu anlatmaya yetmez. Bu sorunların çözümü bir an önce tek adam rejiminden kurtulmaktan geçiyor arkadaşlar.